İnsanın baş düşmanı kimdir?
İki arkadaş, iki şeker arkadaş. Benim canımı göstersene. Ortaya al. O konuşan olduğu için.
Hı hı, tabii.
Ha, çok güzel. Bakışların bir kere çok güzel. Yüzün de çok güzel. Çok zeki bakıyorsun. Bayağı akıllı bir kızsın. Yüzünde kusursuz güzel. Arkadaşın da sevimli. Sana sadık bir arkadaş olduğu belli oluyor. Allah sizi birbirinizden ayırmasın. Ama arkadaşın seni bence bayağı iyi koruyup kolluyordur. Seni seviyor benim hissettiğim. Sen de ona güveniyorsun. O çok iyi. İnsanın baş düşmanı tabii ki Kur'an'ın açıklamasıyla şeytandır. Çünkü homoseksüel, züppe, çakal, efendim, isyankar, manyak tinetli, kural tanımayan, dengesiz, manyak bir yapıdadır. Dolayısıyla insanların da öyle olmasını ister. Zaten uyanda da hemen bunu görürsünüz. Yüzündeki manyaklığı, göz möz akar, ağzı mağzı akar, şuuru kapanır. Yani şeytan etkisine girenlerde klasiktir. Yani gözdeki donukluk, anlamsızlık, içine kapanma, konuşmada zırvalama, deli hareketleri, böyle züppe hareketleri, kontrolsüz manyaklıklar, şeytan etkisine girenlerde bu klasik görülen bir alamettir. Alametlerden birisidir. Mümin şeytana karşı tavır koyduğunda öyle bir etki olmaz. Yani hiçbirini yapamaz şeytan. Benim güzelimi Allah cennette arkadaş etsin. Arkadaşı da var. O da cennette olacak inşallah. O da kuzu gibi çok efendi bir kız. İkisi de çok şekerler. İnşallah ikisi de cennette arkadaşım olur.
İnşallah.